Bir ürün A bölü B oranında azalıyorsa maliyet A bölü B eksi A oranında artar. Bu bilgiye göre meyveler bir bölü üç oranında çürüyorsa maliyet bir bölü üç eksi bir oranında artar. Yani bir bölü iki oranında artar. Adana. iki bölü beş oranında hafifleme varsa ağırlıkta maliyet iki bölü beş eksi iki, o da iki bölü üç oranında artar. Bursa. A bölü B oranında çürüme varsa maliyet A bölü B eksi A oranında artar. O zaman A bölü B eksi A'yı üç bölü dörde eşitleyeceğiz. İçler dışlar çarpımı yapılırsa dört A eşittir üç B eksi üç A. üç A'yı bu tarafa atarsam yedi A eşittir üç B. Buradan A bölü B oranı ne gelir arkadaşlar? üç bölü yedi gelir. Ceyhan. Dördüncü soruda depomuzun iki bölü beşi doluymuş. beş x'lik bir deponun iki x'i dolu yani. Bu depoya otuz altı litre su koyulduğu zaman doluyormuş. otuz altı. Burası üç x eşittir boş kısmına. X buradan on ikidir. Depomuzun tamamı beş çarpı on ikiden altmış litredir. Bunun yarısı soruluyor. Yarısı da otuz litredir. D şıkkı. Kesrimizin değeri iki bölü beş ise pay ve paydasına K ekleyelim. Yeni oran üç bölü dört oluyormuş. İçler dışlar çarpımı yaparsak dört kere iki sekiz artı dört K, üç kere beş on beş artı üç K. üç K'yı bu tarafa atarsak K, sekiz öbür tarafa atarsak on beş eksi sekizden K yedi bulunur. Cevap Denizli. Altıncı soruda kamyon boş iken X kilogrammış arkadaşlar. Yarısını dolduralım. Yarısı A olsun. Bir de kendi ağırlığı var kamyonun. Bu neye eşitmiş? Y'ye eşitmiş.
Kamyonumuz tamamen doluyken ağırlığı ne olur diye soruluyor. Kamyonun kendi ağırlığı vardı. A'yı da bulalım buradan arkadaşlar. X öbür tarafa atarsak Y eksi X. Yani şu A'lar Y eksi X olacak. Nedir toplam ağırlık? Hepsini toplarsak X artı Y eksi X artı Y eksi X iki Y. Şu x'lerin biri gider. Eksi X kalır. Cevap Edirne. Yedinci soruda yedi kilograma tereyağı alıyormuşuz arkadaşlar. Bunun iki kilogramı bozuluyormuş. Satarken elimizde beş kilogram kalıyor. iki kilogram bozulduğuna göre. Kilosunu on liradan alıyormuşuz arkadaşlar. Satarken kaç liradan satmalıyız zarar etmemek için? Ne kadar masraf yapabiliriz? yedi kere on yetmiş T L. Ne kadar elimize geçer? beş çarpı x. Bunların eşit olması lazım zarar etmemek için. beş x yetmiş ise x buradan nedir? on dörttür Bursa.